Faik Tunay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki kısa video konumuz tarım. Hep söylüyorum, beni takip edenler iyi bilirler. Gazımız yok, petrolümüz yok. Elimizdeki en değerli hazinemiz yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış, dünyanın en bereketli toprak parçalarından bir tanesi olan Anadolu'daki topraklarımız. Şimdi bunu söyleyince birileri diyecek ki ya Faik Bey artık bizim gazımız var, gazımız bulundu. Evet, gaz bulduk ama bugün itibariyle iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle, Şubat başı itibariyle bizim bu gazı kullanacak imkanımız yok. Birkaç senemiz daha var. O yüzden elimizdeki en değerli hazinemiz topraklarımız. Bakın, pandemiyle beraber yeni dünya düzenini herkes konuşuyor. Çok daha fazla duyacağız. Ve bununla beraber yeni dünya düzeninin en önemli tartışma konularından bir tanesi, konu başlıklarından bir tanesi tarım ve hayvancılık olacak. Peki biz Türkiye olarak tarım ve hayvancılıkta neredeyiz? İçler acısı bir durumdayız. Hiç kimse kusura bakmasın. İktidarın iyi yaptıklarını her zaman iyi diyoruz. Allah razı olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Ama kötüleri de söylemekle mükellefiz. Tarım ve hayvancılık can çekişiyor. Kısa videoda fazla rakamlarla sizi boğmak istemiyorum. Anlayacağınız şekilde iki tane örnek vermek isterim. Birincisi, en önemli besin maddelerinden bir tanesi nedir? Ekmek, değil mi? Ekmeğin ana bileşeni nedir? Buğday unu. Gelin ben size bir tane örnek vereyim. Türkiye'de tarım ve hayvancılığın ne durumda olduğunu iyi anlayabilmeniz açısından. Devletimiz bir dönüm buğday eken çiftçiye altmış beş T L destek veriyor. Yani cebine altmış beş T L para koyuyor. Ne için? Diyor ki çiftçi sen bu buğdayı ekeceksin, mazot kullanacaksın, gübre kullanacaksın, tohum kullanacaksın. Bir dönüm buğday ekersen ben sana altmış beş T L destek vereceğim diyor. Ne kadar güzel değil mi? Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Partililerin sürekli övündüğü zaten bu. Biz iki bin ikide geldiğimizde çiftçiye verilen destek şu kadardı. Biz on sekiz senede bunu altı katına, yedi katına, on katına çıkardık diyorlar. Evet, doğru çıkardınız. Sağ cebe altı kat, yedi kat fazladan para koydunuz ama sol cepten onun iki katı kadar parayı çıkardınız. altmış beş T L destek veriyor değil mi devletimiz bir dönüm buğday ekene? Peki gübre fiyatlarına ne oldu biliyor musunuz? Bir yıl içerisinde çiftçinin o buğdayı ekmek için kullandığı gübreye yaklaşık yüzde yetmiş zam geldi. Hani bunun mazotu, hani bunun tohumu? E sizin verdiğiniz destek daha baştan buharlaştı, gitti zaten. Hadi gelin bir de hayvancılığa bakalım. Tarım ve hayvancılık birbirinden ayrılmaz. Hayvancılıkta da ineklere fabrika yemi verilir. Yani tarladan çıkan buğday, arpa, yonca, mısırın haricinde fabrikadan bütün çiftçiler, bütün çiftlik sahipleri fabrikadan yem alırlar. Mart iki bin yirmide pandemi başladığı zaman on dokuz protein süt yemi fabrikalarda seksen T L'ydi. Yani ben de kendi çiftliğime seksen T L'ye elli kiloluk çuvaldaki yemi alıyordum. Bugün ne kadar biliyor musunuz? yüz yirmi beş T L. Mart iki bin yirmiden bugüne zam oranı nedir? yüzde elli altı. Peki sütün fiyatı nedir? Hani yaygaralar koparıyorlar ya, süt fiyatları, süt fiyatları. İki sene boyunca çiftçiden aldıkları sütün fiyatı iki otuz T L'ydi.
İki sene sonra yeni zam yapıldı, iki seksen T L oldu. Zam oranı nedir? yüzde yirmi bir. Yani senin üreticiye verdiğin zam oranı yüzde yirmi bir ama sadece fabrika yemiyle üreticiden, çiftçiden aldığın zam oranı biraz önce söyledim süt yeminde yüzde elli altı. Ne demek istiyorum? Verilen destekler var, inkar etmiyorum ama ithalat çılgınlığı, artan fiyatlar, yanlış politikalarla cepten çıkan para desteklerden çok daha fazla. Bu şekilde tarım ve hayvancılık gitmez. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi yanlış yönlendiriyorlar. Bakın eskiden şöyle düşünüyordum ya, Tayyip Bey her şeyle ilgilenemiyor, göremiyor, etrafındakiler yanlış ama bu insanları da siz getiriyorsunuz, siz görevlendiriyorsunuz. Bakın bu tarım ve hayvancılığı şaha kaldırmazsak ülkenin ileriye gitmesi mümkün değil. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bizim sanayimiz çok çok gelişmiş durumda değil. En değerli markamız Türk Hava Yolları iki bin yirmi marka değeri bir milyar dokuz yüz yetmiş beş milyon dolar. Oysa bin dokuz yüz ellili yıllarda yardım ettiğimiz, sefaletten kurtardığımız Güney Kore'nin bir Samsung'unun marka değeri altmış iki milyar dolar. Evet, savunma sanayinde güzel işler yapılıyor ama onlar da hala tam istenen seviyede değil. Milyar milyar dolar mertebesinde ihracatlar yapamıyoruz. O yüzden gelin şu tarım ve hayvancılığa önem verin. İnanın bana kurtuluşumuz, inanın bana kurtuluş reçetemizde yazan en önemli maddelerden bir tanesi tarım ve hayvancılık. Lütfen, lütfen bu sese kulak verin. Tarım ve hayvancılığın içinden gelen elli yıldan fazla bir zamandır tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir ailenin ferdi olarak söylüyorum. Ondan sonra bu adımlar atılmazsa daha çok gıda fiyat artışlarını konuşuruz. Daha çok köyden kente göçü konuşuruz. Daha çok kentlerdeki suç oranlarını konuşuruz. Hepsi köylerle alakalı. İnsanlar mutlu olursa, tarım ve hayvancılıktan para kazanırsa kimse köyünü terk etmez. Herkes köyünde mutlu olur. Köyünde mutlu olduğu zaman da o insanlar ürettiği zaman koskoca Türkiye'ye de bakarlar. Hiç merak etmeyin. Onun için tarım ve hayvancılığı çok ihmal ettiniz. Lütfen bugünden tezi yok, doğru adımları atın artık.